Babatorik.
Herkese merhabalar. 24 Mayıs 2012 günü Venezuela Moldova ile hazırlık maçı yapılacak. Venezuela son zamanlarda iyi bir performans gösteren bir ekip. Özellikle Güney Amerika elemelerinde kendi sahasında özel çok iyi skorlar aldılar. Arjantin'i yendiler mesela bu elemelerde. Zaten grupta da hani önemli 3. sırada bulunuyorlar. Gerçekten iyi bir dönem geçiriyor Venezuela takımı. Zaten genç kuşakları gerçekten iyi bir ekip Venezuela. Moldova'da bildiğiniz gibi Avrupa'da vasat deneyebilecek futbol oynayan ekiplerden biri durumunda hala Moldova takımı. Bence Venezuela bu maçta hani Moldova'ya göre daha üstün ve kazanacaktır. Bir sürpriz olacağını düşünmüyorum Venezuela açısından. Benim de düşüncem Venezuela'nın galip geleceği. Sizlere maç önerim Venezuela'nın galibiyeti olacak. Handikaplı birinde bu maçta deneyebilecek bir bahis olduğunu düşünüyorum ve sizlere onu da tavsiye ediyorum.
Babatorik.